Zeytinde yarma kalem aşısı yapmıştım. Bu sene Mart ayında bir yaşayacak. İki ay sonra. Bunun da yapılış videosu yine YouTube kanalımda var arkadaşlar. Normalde zeytinde kalem aşılarını pek tavsiye etmiyorum ama ince olursa, bak bu ince, gördüğünüz gibi yarayı tamamen kapatmış. Güzel kallus oluşturmuş. Şurada az bir boşluk var. Onu bu yıl kapatır. Anaç ince olursa bu şekilde yapabilirsiniz.